Merhabalar, yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Fearless Gamer otuz beş hesabımızdayız. Şöyle gel bakalım, şuradan isteğimizi isteyerek başlayalım. Bugün neler yapacağız? Bir tane inşaatçımız boşta. İlk öncelikle onu çalıştırırız diye düşünüyorum. Biraz kara iksir kasıp şu hayvan barınağını çalıştırmaya çalışırız. Bir gün dört saat Tesla'mız var. beş nokta üç milyon altınımız var. Hmm. Aslında bu altını bir tane de bomba yükseltebilirim ya. Sonraki yükseltmeyi de şey yaparız. Ya da şuradan bir altınım var mı? Bakayım, iki nokta üç milyon altın geliyor buradan da. yedi nokta yedi milyon oldu. Hmm, sekiz milyona inşaatçı kulübesi yükseltelim. En mantıklısı olur. Onu yükseltiriz video sonunda. Bu arada dünkü videonun sonunda saat kulesini yükseltmeyi bıraktım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Direkt bir tane ana köyde saldırı yaparak videoya başlamak istiyorum. Çünkü ana köyde bir yandan ordu basılıyor olsun. Ee, ikinci, üçüncü saldırı için. Üçüncü saldırı video yetişir mi bilmiyorum ama şuradan eşleşme bul deyip saldırımızı yapalım. Bir biraz ganimeti iyi bir güzel köy çıkarsa bizim için çok güzel olur diyebilirim. Bu arada videoya bir like atarsanız ve abone olmadıysanız abone olursanız çok çok mutlu olurum. otuz dört kupa birden veriyor. Buna bir saldıralım bakalım. Şöyle şuradan başlayacağım. Arkadaşlar oyuncu store nokta net'ten de ucuza altın bilet ve taş alabilirsiniz dilerseniz, açıklamalar kısmında linki var, bilginiz olsun. Şuradan duvar yıkıcıyı atacağım, süper duvar yıkıcıyı. Güzel. Şimdi oradaki havanı nasıl halledeceğiz? Bir tane vuracak ya. Ah be. Neyse, sıkıntı yok. En azından bir tane vurabilir sadece. Bebek ejderhaları da biraz boşuna harcamış gibi olduk. Şu monoliti indirebilirsek muazzam iyi olur da bizim için. Bilmiyorum. Ee, bundan ne kadar fazla hasar çıkaracağız monolite. Ah, olmadı. <laughs> Süper duvar yıkıcıya tek attı şampiyon. Patlama hasarıyla alır demiştim. Şöyle alev atıcıyı biraz korumak amaçlı, biraz merkeze girmek amaçlı. Şimdi şu B D binasına doğru gitmemiz lazım bizim. Bir buçuk dakika bir süremiz kaldı. Güzel.
Ah be, kraliçeyi koruyabilseydik iyi olurdu bir de. Koruyamadık. Şöyle koruyucunun özelliğini basacağım burada. Bu arada şampiyonu atamamışım, farkında değilim. Ben ona basmıştım bu arada. Her videoda aynı şeyi konuşuyorum artık ama. Şuradan bir dondurma büyüsü. O ne lan, küçük barbar kral var orada. Yeni mi gelmiş? Öyle ilk kez görüyorum. Çok tatlı duruyor. Çok iyi duruyor. <laughs> Küçücük bir şey. Barbar kralın özelliğini bastık. Şampiyonun özelliğine basalım. Ah, dondurma boşa gitti. Yani süre yeterli olmayacak muhtemelen. Ama yine de fena bir saldırı değildi. otuz dört kupanın kaçını alacağız? Oradan bir yirmi iki yirmi bir kupa falan gelecek sanırsam. Kara iksirle altını da almışız. Köydeki daha çok, e, iksir kalmış. İksirde zaten ihtiyacımız yok. Aslında almamız gereken her şeyi almışız köyden. Güzel ya. Kötü bir saldırı değil de. Ha, ganimeti düşükmüş ama bu köyün ya. Kupası için saldırmışız. Bir tık yirmi üç kupa geldi. Sıkıntı yok. Yıldız bonusu vesaire almışız. Oradan ganimeti biraz çıkarttık diye düşünebiliriz. Ee, sekiz milyon oldu. Şuradan gel bakalım. Ee, inşaat kulübesini üçüncü seviye yükseltmeye bırakalım güzel bir şekilde. Tamamdır. Ee, şuradan gel bakayım. Ödüllerden iki milyon altın. Hadi onu da aldık. Güzel. İsteğimizi istemiyoruz. beş dakikamız var. Şurada etkinlikten ödüllerimizi alalım. yedi gün yirmi iki saati kalmış. Bir inşaatçısı tarafında saldırı yapmak istiyorum. Ee, şuradan gel bakalım. Helikopterimiz varken savaş helikopterimiz. Biraz uzun sürüyor. Burayı keseyim ben. Rakip bulması. Evet, geldik. Hmm, havaya bakan bir sayı. Tamamdır. Yine helikopter kullanacağız. Top arabası kullanacağız. Hmm. Mega Tesla konusunda yetişebilecek miyiz bakalım. Güzel.
Aslında oraya Pekka atabilirdik ya. Oraya Pekka atmamız lazımdı aslında da. Bombacı nereye gidiyorsun ya? Bombacılar bazen çok ağır ekiyorlar ya. Süreden yana sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum. on saniyelik bir süremiz var. Şurada helikoptere şu iki bina vurmaya başlamadan önce aslında şuraya bir tane Pekka atsaydık, tanklatsaydık. Helikopter oradan sağ çıkardı ve orayı tamamen temizlerdi. Orada bir hatamız oldu. Burada helikopterimiz olsaydı güzel olurdu ya. Şimdi helikoptersiz saldırmak zorundayız buraya. Bir tane top arabamız kalsın. Oo. Ya la püskürtü senin menzilin niye bu kadar yüksek oğlum? Burayı görüyor ya. Manyak bir şey. Top arabasını kaybettik boşu boşuna. Ne numara bas özelliğine. Sen de tier üç özellik bas hemen. yüzde altmış üç. yüz altmış üç. Vur bakalım Pekka. İlk saldırıdan kötü oynadık ya. İkinci köyü çok rahat alabilirdik. Sağlık olsun yine de. Bir de şu lava püskürtücünün menzili aşırı yüksek ya. yüzde yüz yetmiş bir beş yıldız alıyoruz. Ah be, bir yıldız kaldı. E, altı yıldız alsaydık tam olacaktı. Bu arada rakibimize yüzde yüz seksen altı almayı başarmış. Oradan bir iki üç kupa bir şey kaybettik. Ödüllerden tamam, herhangi bir şey yok. Bir tane daha saldırı yapmak istiyorum. Şöyle isteğimizi isteyelim. Şuradan ondan sonra saldırımı yapayım. elli saniye kalmış. O zaman beklemeyeceğim hiç onu. Bir tane daha saldırı yapmak istiyorum hızlısından. Bu sefer altı yıldız alalım. Bu arada rakibi hızlı buldu bu sefer. Güzel.
Hmm. Tamam. Karaya bakan X'yi. Bölgesel saldıracağız oraya. Helikopterle başlayalım bakalım. Şu devi de bir ara yirmi seviye yapmamız lazım. Önemli. Dediğim gibi saldırı çıkartamıyorum ya. Ne başarısız olacağız sanırım. Güzel düzenmiş. Alınabilirdi aslında. Daha önce de saldırdığım düzenlerden bir tanesi bu da. Pekkalar falan iyi eritti ya şeyler. Burada fırın çok güzel iş yapacak bu arada. Uf uf uf. Fena can yakıyor fırın. Oo, burada Pekka'nın özelliği muazzam. Helikopterle iki maçtır istediğim verimi alamıyorum yalnız. O yüzden ilk saldırılardan her şeye rağmen yine bir üç yıldızla çıkıyoruz ama kesinlikle istediğim verimi alamıyorum. Helikopterin bir kere yaşaması lazım. Orada erken öldü şuradaki e, hava savunmasına. Normalde şurada tier üç basıp yaşamam lazımdı benim orada. Helikopteri biraz alışmamız lazım gibi duruyor. Her köy üzerinde kullanmak için çünkü çok güçlü gerçekten. bir, iki. Buradan beş yıldız çıkartır mıyız ya? Bakalım. sekiz numara. Aldım seni şöyle.
Buradan içeriye girecek bir koridor oluşturmamız lazım. Onu nasıl oluşturacağız acaba? O biraz sıkıntı. Oğlum iki saattir gelmiyor. Okçu şimdi mi geleceğini tuttu? Güzel. Şu alttakini de alacağız. Ondan sonra koridoru herhalde diğer taraftan yapacağız ya. Aynen öyle. Süreden yana sorun yaşayacağız ha. yirmi saniye. beş yıldız aldık. Önemliydi. yüzde yüz seksen altı. Ah şu küçük Tesla'lar olmayı da iyi de. Tesla'lar yüzde yüz seksen altıda bıraktı bize. Bir beş yıldız daha aldık. İkisi de helikoptere yazar. Helikopterden alamadığımız şeylere yazar diyelim. Rakibimiz ne yapmış bakalım. Rakibimiz yüzde yüz altmış yapmış arkadaşlar. Buradan da birkaç kupa biz kazandık. Olduğumuz yerde duruyoruz diyebiliriz. Şu an için helikopteri daha iyi kullanmamız lazım. Dediğim gibi inşaat üstünde daha iyi yerlere gelebilmek için. Şimdi ana köyde bir tane daha saldırı yapalım. Şöyle isteğimi isteyeceğim. on beş tane sinsi goblin gelmiş bu arada. Maşallah. Şuradan ee, alev atıcımızı isteyelim. Bir tane daha saldırı sığar mı video? Sığmaz. Normal köyde yapalım. Bu arada dev eldiveni yükseltebiliyormuşum. Yeni fark ettim. iki bin yüz dört yüz yirmi. Burada dev eldiveni on ikinci seviyeye yükseltmeye bırakıyorum arkadaşlar. Hatta direkt yükseltiyorum. Yükseltmeye bırakıyorum, biraz yanlış olur. Pek bir süresi olmadığı için. Buradan hatta on üçe de yükseltelim. Ondan sonra mavi kristal ve mor kristale yine ihtiyacımız var. Şu an on üçüncü seviyeye kadar yükseltebildik. Ekipmanlarımız aktif olarak şu an bu şekildeler. Geliştirmeye devam edeceğiz. yirmi birinci seviyeye kadar dev eldiveni. Evet, ganimetin olmadığı bu kupalarda ganimet açısından iyi bir köy diye düşünüyorum açıkçası. Ee, buradan iki yıldız koparsak yeter de artar bize. Şimdi nasıl bir saldırı yapalım buraya? Şöyle gel bakalım şuradan. Ve bir tane dev yolla. Tesla mesle çıkmasın. Şuraya bir tane alev atıcı fırlat. Oradan alabildiği kadar bize bir şeyler çıkarsın.
Evet, melekler deve gitti. Aferin melekler. Alev atıcı indir şu X'ini artık, canımı sıkıyor. <laughs> Şuraya bir tane öfke büyüsü. Güzel. Barbar Kral da o tarafı temizlesin. Yalnız burada hem hava patlatacağım şey bize sıkıntı yaratır. Dev eldiveni bastım şu hava savunmasını hızlısından indirebilirsek. Güzel. Burada direkt geri çağırmayı kullanacağım. Bir tane daha vurabilseydik güzel olur da sıkıntı değil. Oh, Sinsi Goblin ordusu çıktı oradan. Güzel, rakip kraliçeyi indirdik. Ana orduyu da şuradan bırakalım arkadaşlar artık. Şöyle özelliğini de bastım. Kraliçeyi bu arada kaybetmişiz. Neye kaybettiğimizi hiç görmedim bile. Yani iki yıldız aldık. Güzel. Şuraya bir görünmezlik atacağım. Ganimetin de önemli bir kısmını aldık. Barbar Kral vesaire yaşıyor da yani yeterli olacağını düşünmüyorum ben. Monolit var en önemlisi. Şuraya bir dondurma büyüsü attım monoliti indirmek için. Güzel, monoliti de indirdik. Süreden yana yeterli olmaz ya elimizdekiler. Yani belki teknik olarak Time Fail'den üç yıldız olabilir ama daha doğrusu iki yıldız. Evet, havada zaten bir şeyimiz kalmadı. Burada koruyucu da düşecektir birazdan. Aynen öyle. Ama Barbar Kral ejderhalar kaldı. Belki böyle bir, bir dakikamız falan daha olsa Barbar Kral alır mıydı burayı? O da zor gibi gözüküyor artık bu saatten sonra. yüzde seksen altı iki yıldız aldık. Ve süremiz bitiyor arkadaşlar burada. En azından güzel bir kupa ve ganimet aldık. O yüzden bizim için faydalı bir saldırı olduğunu düşünüyorum. yedi yüz elli de etkinlik puanı almışız. Bonuslardan iyi bir ganimet geldi. Zaten bonuslarda olmasa bu kupalarda direkt aç kalacağız. Ganimet çünkü çok zor çıkıyor köylerden gerçekten.
Yani güzel video oldu diye düşünüyorum. Şu inşaat üstünde helikopter için daha iyi çözersek daha iyi işler yapabiliriz diye düşünmekteyim ayrıyetten. Ee, eski düzenlerden birkaç tane düzen geldi. Özellikle ilk saldırdığımız değil. Gerçi ikisi de galiba tanıdık düzenlerde. Helikoptere onlar da iyi kullanmayı çözersek halledebileceğimiz düzenler diye düşünüyorum. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkürler. Hafta sonu hesabı bir efsane lige geri çıkartıp orada güzel bir şekilde kara iksir kasarız. Şu an lastiği yükseltmeye bıraktım. Bir kara iksir ihtiyacımız var. Altını çok rahat hallederiz ama kara iksir biraz önemli. İksir zaten biliyorsunuz taşıyor. E, laboratuvarda yükseltme yap- yapıyor olmamıza rağmen. Yarın yeni videoyla görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. E, hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.